Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Instagram'dan gelen bir linke asla neden basmamanız gerektiğini anlatacağım. Tabii ki de bu link size DM üzerinden geliyor. DM üzerinden size ne diyor bu linkin içinde? Size mavi bir link atıyorlar DM yoluyla ve burada diyor ki işte hesabınız tehlike altında ya da hesabınız kapatılacaktır. Hemen acil bu linke tıklayın diye bir size DM'den mesaj geliyor. Ve ne yapıyoruz? Bu linke asla tıklamıyoruz. Belki şu an videoyu izleyenler arasında daha önce bu linke tıklamış olanlar vardır. Umarım size gelmemiştir ve böyle bir linke tıklamadınız. Ancak şu an çok popüler olduğu için bu link size bu videoyu hazırladım ve sizlere eğer bu linke basarsanız neler olur ve neden basmamız gerekiyor bunları anlatıyorum. Öncelikle bu linki gördünüz, ne yapmalıyız? Kesinlikle linke bir kere tıklamıyoruz. Ama böyle bir link gelenler ya da basarsam ne olur diye merak edenler için bu videonun devamı. Şimdi bu linkin size yollanma amacı hesabınızı ele geçirilmesi. Kesinlikle bu linki size Instagram yollamıyor. Ancak bu linke basıldığında, yani bu linkin basılıp denenmiş video versiyonları var YouTube'da. Linke basıldığında karşınıza tamamen Instagram'ın resmi hesabı gibi bir hesap çıkıyor arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde ayırt edemezsiniz. Tamamen Instagram'ın resmi hesabı gibi karşınıza bir site çıkmakta. Ancak unutmayın ki Instagram size hiçbir şekilde DM aracılığıyla bir mesaj yollamaz. Ancak Instagram size nereden mesaj yollayabilir? Ayarlar kısmından, Instagram e-postalardan. Bunu hiçbir şekilde unutmayın arkadaşlar. Bu linke bastık diyelim. Bu linke basmanız sonucunda arkadaşlar ne çıkıyor karşınıza? Bir resmi site sizden kullanıcı adınızı, adınızı, Instagram şifrenizi istiyor. Bir sonraki kısımda ayrıca cep telefon numaranızı falan da istiyor arkadaşlar. Bir sonraki kısımda da sizden istediği şey mail ve mail şifreniz. Ne? Tabii ki de hesabınızı ele geçirmek için yapılan bir link. Ve bu linkin içinde dediğim gibi hesabınızı işte tehlike altında, hemen basın bilmem ne vesaire vesaire gibi şeylerle böyle bir şekilde kandırma arkadaşlar. Kesinlikle bu tür e-posta ve mesaj itibar etmiyoruz arkadaşlar. Ve yani sizden Instagram hiçbir şekilde mail adresinizin zaten şifresini istemez arkadaşlar. Umarım aramızda bu tür mesajlar gelmiş ve tıklayan yoktur.
Umarım yani, ya da gelirse çok sık yollandığı için arkadaşlar hesaplara sizinle bu videoyu paylaşıyorum. Yapmayın kesinlikle, hesabınızı riske atmayın arkadaşlar. Hesabınızı ele geçirmek istedikleri için bu tür sizlere DM yoluyla ulaşıyorlar arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Bu tür şeylere itibar etmiyoruz. Ve unutmayın ki Instagram size ayarlar kısmından Instagram e-postalar şeklinde size ulaşabilir. Onun dışında arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.